Alo Selin Hanım, selamlar.
Efendim Nazlı?
Yoldasınız galiba. Evin önündeyim de ben kapıdayım.
Ben dışarıdayım, eve gelmeyeceğim. Arkadaşımla buluşacağım.
Ben de kalırsın demiştiniz de. Buraya kadar geldim ben de şimdi.
Ya tabii kalırsın da yani keşke daha önceden söyleseydim. Ben şu an eve dönmüyorum.
Tamam, iyi geceler. İşte. Böyle herkesin sözüne güvenirsen Nazlıcığım böyle olur. Zeynep tatlım, selam. Şey diyecektim ben. Bu gece sende kalabilir miyim acaba? Çok sağ ol canım. Tamam ben şimdi geliyorum o zaman. Dışarıdan bir isteğin olursa bana yazarsın, tamam mı? Hadi görüşürüz. Of. Bak, görüyor musun? Dost kara günde belli olur diye boşuna dememişler işte. Ya. Evet, dün aramıştım ben. Numaramı bırakmıştım size.
Biz sizi ararız efendim. Sizin aramanıza gerek yok. İyi günler.
Allah'ım ya Rabbim. Ne oluyor? Niye kimse konuşmak istemiyor benimle? Hı. Tabii. Hı. Alo, Berna Hanım.
Merhaba Nazlı.
Aramanıza çok sevindim. Gerçekten sizden telefon bekliyordum ben de.
Biliyorum, ben de seninle görüşmek istiyorum. Menajerin yok değil mi?
Yani şöyle söyleyeyim. Görüştüğüm birileri var tabii ki ama finalize edilmiş bir şey yok henüz. Tekliflere açığım.
Tamam, benle çalış o zaman. Seni şu an hemen gönderebileceğim 3 hatta 4 yer var. Sözleşmeni yaparsak hemen yollarım.
Gerçekten çok heyecanlandım. Çok çok sevindim. Çok sevindim Berna Hanım. Hemen geliyorum.
Ama bir şey sormak istiyorum. <laughs> Şimdi ben yolda heyecan yaparım, biraz merak ettim. O yüzden hemen bana böyle bir küçük ipucu verirseniz çok sevinirim. Nasıl bir şey? Sinema mı, dizi mi, reklam mı? Nasıl, neler var yani elinizde?
Ay yok canım, öyle şeyler değil. Ben televizyon programına göndermek istiyordum seni.
Evet, program. Nasıl, şey gibi mi? Sunuculuk gibi bir şey mi?
Hayatım sen saf mısın? Beni mi kandırmaya çalışıyorsun? Konuk olarak gideceksin tabii ki. İşte Asya ile olan hikayeni anlatacaksın. İnsanlar merak ediyorlar. İyi reytingi var.
Bir dakika, bir dakika. Siz Asya'yla olan hikayemi programlarda anlatmam için mi aradınız beni?
Evet hayatım, başka ne olacaktı?
Bakın hanımefendi, iyi dinleyin beni. Ben oyuncuyum. Anladınız mı? Kanal kanal gezip istismar malzemesi yapamazsınız beni. Rol istiyorum ben.
Tamam hayatım, anladım. Sana iyi şanslar, iyi günler.
Şu işe bak ya. Olabilir mi böyle bir şey? Sirk maymunu gibi kanal kanal gezip rezil edecekler beni. Oyuncuyum ben, oyuncu. Nerede onlar? Oyuncuyum ben. Tövbe estağfurullah. Hayır, hayır. Canlı yayına çıkmak istemiyorum ben. Canlı yayın için aramadım. Rol için aradım. Rol var mı diye sormak için. Tövbe estağfurullah. Bırakayım. Nasıl bir lanet ya? Ne yaptım ben? Alo Nesrin. Bir buluşabilir miyiz seninle acaba? Görüşmemiz mümkün mü?